Sana anlattıklarımı anlamamak için ya deli olman lazım ya geri zekalı. Benden sana söylemesi. Şimdi söyleyeceğim şeyleri ve göstereceğim şeyler kadar basittir bu iş. Bak. Şuradan bir ata denen arkadaş. Sol tarafa da aldım, sağ tarafa da aldım. Şimdi bak buradan ayrıştığında hangi sisteme göre ayrıştırırsan ayrıştır. Sistemlerini birleştir. İster hareketli ortalamayla ayrıştır, istersen M A C D'yi kullanarak ayrıştır, istersen R S I ile, istersen ne biliyorsan onunla. Sana ne göstermiştim videoların içerisinde? Orada yüzlerce, binlerce sistem var. Bu sistemlerden bir tanesinde yeter ki uzman olman yeterlidir. Kendine bir alan belirlemen yeterlidir. Bu işte sonsuzluk bu kadar basit bir şeydir. Bak burada ayrışan emtia gördün mü? Bak çizgilere dikkat et. Her iki çizgide birbiriyle aynı anda hareket ediyor. Dikkat et. Bak burada ne oluyor? Yukarı doğru kestiğinde, bu ayrıştığında burada ne oluyor? Görüyor musun? Bak aynı yerde duruyorlar. Bak ayrıştığı yer kırmızı mum, ya yeşil yanan yer M iki L. Gördün mü? Şimdi başka bir tane açalım şuradan. Getir şunu değil, şunu açalım. Steam. Bunu getirelim şuradan. Şu şekilde. Steam yapalım sana. Al Steam'i koyalım. Steam. Aç spot olsun, fark etmez bizim için. Buraya da getirelim, Steam'i koyalım. Ata yerine Steam diyelim. U S D T. Al sana, bunu buraya koyuyorum. Bak şimdi bu Steam hangisi? Şu yeşil olan mı? Evet, yeşil olan. Şimdi bu buradan fırladığı anda burada ne olmuş bakalım. Bak burada fırladığı anda, yani bu yukarı doğru çıkmaya başladığında bak burada ne olmuş. Gördün mü? İkisi aynı şey işte. İkisini birleştir. Buradan ayrışanı sağ tarafta ne yanmış sana? İşleme giriş yeri mi bulamıyorsun? Al sana mis gibi M var burada. E atla bu trene işte. Bunlardır. Bunun gibi şeyleri buradan ayrıştırdığını, hangi sinyal sistemini, hangi yapısını biliyorsan atla buradan treni, bas git. Git sonsuzluğa git. Daha ne diyeyim sana? Daha nasıl anlatayım ben sana Devis'So sistemlerini? Hepinize sonsuzluğu veriyorum. Ben size daha ne anlatayım?